Merhaba arkadaşlar, günaydın. Bu binada bir tane güneybatı cepheli dubleksimiz var. Fiyatı dokuz yüz elli bin lira. Kapalı otoparkı var. Bu bölgelerde kapalı otoparklı ev bulmak zordur. Kapalı otoparkı burası full deniz manzaralıdır. Şehrin hastanesine, e, belediyesine, Cumhuriyet Caddesi'ne, semt pazarlarına, okullara hepsiyle iç içedir. Yani şehrin merkezidir. Girişimiz de burada. Burada beş yüz elli bine daire de sunmuştum. Değerli arkadaşlar, e, asansörlüdür, deniz manzaralı. Şehrin neresine giderseniz ayağınızın altındadır. Böyle büyük büyük binalardan da değildir. Onu da size özetleyeyim. Birazdan içini de göstereceğiz. üç artı bir ayrı mutfak ama en güzel yeri terası. Teras hem deniz manzaralı hem büyük bir terastır. Pergüle de yapılırsa tadından doyum olmaz. Hadi bakalım evimize. Evet arkadaşlar, bu da dubleksimiz. Dediğim gibi dokuz yüz elli bin T L. Ve kapımızdan geldik. Bu ikinci kat ve müştemilatından oluşuyor. Böyle geniş bir koridoru var. Burada salon koymuşlar. Ayrı mutfak koymuşlar. Bir de değişik bir stille bir ebeveyn banyo koymuşlar. Bu koridorumuz. Değerli arkadaşlar, koridor bu. Şimdi gel. Burada koridorda bir ufak basit bir ayak yolu yapmışlar. Bakın. Evet. Bunun oluşu olmayışından iyi. Ve gel babemin, gel. Bu salon ayrı mutfaktır. Bu salonumuz cam. Sen şuraya geç, salonu iyice özetlersin. Salon metrekaresi hoşuma gitti, büyük. Yeni sıfırdır. Dediğim gibi kapalı otoparklı oluşu iyidir. Yani ben geliyorum, geçen bir İsveç'ten bir hemşerim vardı, Dersimli. Dersim'e de selam. Diyorum ki, diyor ki bak diyor, ben arabamı nereye koyayım? Bizim bir arkadaş var. Aquasis Deluxe Resort Hotel. Vallahi dedik bari onun parkına koyalım. Sonra telefona cevap vermedi, bilmiyorum. Sonra abla kendisi gitti. Ne oldu bilmiyorum. Dolayısıyla buranın kapalı otoparkı var. Salonda güzel, kullanışlı bir salon. Yani böyle kanepe otur, böyle şark köşesi yap, televizyon orada. Durum bu. Şimdi yüzünü balkona çevir. Bu balkonda, bu balkonda salonla mutfağı ortaktır. Önü de park. Bunun önü park, full deniz manzaralı. Ve gel babam. Heh. Ayrı mutfak. Orada mısın? Ayrı mutfağımız bu. Bu da bizim ayrı mutfağımız arkadaşlar. Hmm, yani şehrin en güzel yerinde belediye, hastane, bu işte domates pazarı, biber, patlıcan satılan semt pazarları var ya, onlarla iç içe. Geç oraya. Evet. Domates pazarına da komşu. Bu buzdolabı yeri, fırın, efendim söyleyeyim, bulaşık. Mutfağımız bu. Kapılar panel kapı ve <clears throat> Çelik kapımı kapattım. Heh. Bitti mi babacığım? Gel. Arkadaşlar bura bir ebeveyn banyolu oda yapmışlar. Böyle bunu niye böyle yapmışlar? İşte öyle yapmışlar. Buraya duvar örebilirsiniz. Ee, yani buradan kapı girer. Hiç kırma dökme de olmaz. Ya da renkli bir cam. Efendime söyleyeyim. Buraya oturursan burayı görmezsin. Öyle camlar gelişmiş. <clears throat> Ya da bu şekilde böyle Amerika filmlerinde var ya, böyle hücrede adam oraya gidiyor, o diye gidiyor, aa va diyor. Öyle olmuş. Buraya bir cam mam çektiğiniz zaman daha mantıklı olur. Ama bu da güzel yani, ben onu da söyleyebilirim. Değişik bir stil yapmışlar. Şimdi belki o hoşunuza gitmemiştir. Ben de bence duvar yapsaydı daha iyiydi. Dolayısıyla arkadaşlar yüzünü bir daha buraya çevir. Bu güzelliği gösterelim. Evet, koridordan geldik. Salonu gösterdik. Sonra mutfağı, sonra da o garip odayı gösterdik. Yani garip oda derken aslında oda iyi ama yani ben de Erzurumlu olduğum için biraz yani ne bileyim yani gerçi çok ben iyiyim falan diyenler genelde sıkıntılı oluyor. Neyse yukarı çıkıyoruz. Bu da evin ikinci banyosu. Duşakabinler henüz takılmamış arkadaşlar. Bu da duşakabinimiz. Evet. dokuz yüz elli bin lira dedik bu evin fiyatı. Ev güzel yapılmış. Kapalı otoparkı var. Bu da ikinci oda. İkinci odamız. Bu da evin ikinci odası. Oh be, çalıştık bugün. Yok biz kendimizi öldürdük. Hiç pazarımız mazarımız bile yok. Bu da evin üçüncü odası. Hoy memo mem abasi abasi. Biz akşam sizi yenerim de Beşiktaş'mış. Çarşı grubuymuş. Hepinizi yeneceğiz. Çarşıcılar sizi. Evet, burası da üçüncü oda arkadaşlar. Üçüncü oda. Valla çarşıcılar hepsi de iyi. Ben kimseye zarar görmedim. Bütün çarşıcılara selam. Ama bugün çarşı mahvolacak. Cimbom. <laughs> Ve geldik arkadaşlar. Burası da terasımız. Terasımız hmm, batı cephelidir. Karşıda Ünlü Bulvarı vardır. Teras oldukça geniş. Üstüne pergüle yapabilirsiniz. Eğer pergüle de yaparsanız önünde park. Bence villadan çok iyi olur. Bence o bir milyonluk villa alana kadar bunu al. Asansör var, şu var, bu var. Teras da büyük bir teras. yüz seksen metre e, brüt alanı var. Ve gel babacığım. Heh, gel gel ben bir şey göstereceğim.
Şimdi buraya olasılık var ya, pergüle yaptınız, giderini de yapmışlar. Yağmur oluk gideri de burada. Ve yüzünü çevir. Yüzünü çevir kekemin. Çarşıcı. <laughs> Evet, burası da arkadaşlar. Şimdi burayı teras olarak kullanacaksınız ya, pergüle mergüle, şark köşesi, Urfa Sıla gecesi, şemame yeri, derilo derilo çalacaksınız ya burada. Dolayısıyla buralara da işte deforme olmasın, boya çizilir, çocuk kalem vurur diye kalebodur yapmışlar. Ve buraya da bir mutfağın altyapısı var. Televizyon altyapısı var. Var da var. Durum bu arkadaşlar. Asansörlü, güzel. Önünde yeşil alan var. Burada sunduk. Evlerin en güzeli sizin olsun. beş yüz elli bin lira da bu binada daire var. beş yüz elli bin lira iki artı bir daire var. Yeni sıfırdır bunlar. Dediğim gibi özetlemeye çalıştık. Saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın. İyi günler.